Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi e, bugün videoma evden başlamaya karar verdim. Şimdi işe gitmek için hazırlık yapıyorum. Bugün ekstra çağırdılar sağ olsunlar. Dediler çalışır mısın? Dedim çalışırım kardeşim. Niye çalışmayayım? Yani sonuçta para almıyorum ama şimdi bir gün çalışacağım, bir buçuk gün bana e, ekstra izin verecekler. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bir gün burada çalıştığım için bir buçuk gün Türkiye'de kalabileceğim. Onun için öyle bir e, söylemiştim daha önceki videomda da. Öyle bir sistem oluşturmuşlar. Biz de bu sistemi severek yapıyoruz yani. Şimdi e, işe gitmeden önce gene olan arkadaş gene heyecan var ya. Olacak iş değil. Neyse. Belki bir gün atlatırız. Şimdi bugün yemek yapayım dedim. Hanım da sağ olsun güzel yemek yapar ama bugün yemeği dedim ben yapayım. Ne mi yapıyorum? Arnavut ciğeri yapıyorum. İşe giderken de götüreceğim hem yanımda. Hem de pilav yapıyorum. Bir göstereyim bir dakika bakalım beğenecek misiniz? Evet, Arnavut ciğerleri pişiyor. Burada da devamı geliyor. Şöyle karıştıralım. Arkadaşlar bunu ne az pişiriyorsunuz ne çok. Bunun kıvamı çok önemli. Bir de şöyle bir pilav yaptım. Onu da göstereyim size. Evet. Çok pis pilav yaparım ha. Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Yok. E, gerçekten yani el lezzetim iyidir. Hanım da çok güzel yemek yapar. Ama bazen özel yemek yapmak istediğim zamanlar karışmaz, ben yaparım. Videoma böyle başlamak istedim arkadaşlar. Evet. Evden başlamak istedim. Bugün değişiklik olsun dedim. Hep otobüsten konuşacak değiliz ya. İlk önce bir evden başlayalım dedim. Evet arkadaşlar, şimdi burada bitiriyorum videoyu. Artık arabada işe giderken tekrar görüşürüz. Birazdan. Evet, selam arkadaşlar. Tekrardan beraberiz. Şimdi işe doğru gidiyoruz. Buradan arabamıza binip ilk otobüsümüzü alacağımız yere doğru hareket edeceğiz. Bugün iki tane hat süreceğiz. Değişik değişik. Şimdi ilk hattımıza Innsbrucker Platz'a gideceğiz arabayla. Orada bir buçuk tur sürdükten sonra bir buçuk tur sürdükten sonra sonra iki yüz kırk dokuza geçeceğiz. Şimdi arabaya doğru, arabayı da göstereyim size. Evet, arabam bu. Gördüğünüz gibi. Evet. Geçelim arabamıza. Evet, açalım arabamızı. Şimdi şöyle geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu direksiyon kilidi falan ne? Size onu anlatacağım. Başıma çünkü bir iki olay geldi arkadaşlar. Birincisi, <clears throat> Arabam bu sene çalındı. Bu ikinci arabam. Çalıştıralım şöyle. Ondan sonra bir kişi de buraya girmek istiyor. Şimdi şu şeyi de kapatalım. Telif yemeyelim. Evet arkadaşlar. Bunun yağını değiştirdik ama daire lambası yanıyor. Evet. Şimdi şöyle koyalım şuraya. Bir saniye. Biz de bekliyorlar. Şimdi kapatıp tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Çekiyor mu? Evet, çekiyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> hem yolda gidelim hem de konuşalım beraber. Dediğim gibi bu sene bizim arabam bu. Aynısından vardı. Mart ayıydı. Çaldılar arkadaşlar. İş yerinden, garajın önünden bir saat içinde arabayı götürdüler. Alırken satıcı firma çok iyi arabadır, şöyle güvenlidir bilmem. Arkadaş hırsızlar dinlemiyor. Götürüyorlar. Ama Allah'tan kasko sigortam vardı. Kaskodan parasını aldık. yüz elli euro kendi ödemem gereken bir para vardı. Onu ödedim. Onun dışında paranın tamamını aldık. Bu benim ikinci arabam. Aynısını aldım arkadaşlar. Bu araba Mazda C X beş S U V serisi. iki bin on yedi model bir araba. Arabamdan memnunum. dört çeker. Arkasında çekici, romork takıcısı da var. Ee, Türkiye'ye gittiğim zamanlar teknem var benim. Teknemi denize atıp çekmek için de iyi oluyor. Onun için arabamdan gayet memnunum. Ben bu arabayı doksan bin kilometrede aldım. Ee, bu sene, bu sene aldım. iki bin on yedi model. E, kaça aldım? on yedi buçuğa aldım. Krediyle aldım. Peşin para da ödemedim. Çünkü o kadar ödeyecek paramız yoktu arkadaşlar. Yani gerçekçisi o. Bir beş bin euro peşin verdim. Gerisinde üç yüz yirmi sekiz euro taksit yaptılar. Her ay ödüyoruz taksitlerini. Allah'tan burada kredi faizleri düşük. Aylık e, yani senelik bir nokta dokuz arkadaşlar. Burada araba kredisi faizi. Yani senede bir nokta dokuz ödüyorum. Yani yüz liraya bir nokta doksan sent ödüyorum. Onun için yani çok da fazla bir şey tutmuyor yani açıkçası. Dedik alalım, temiz bir arabamız olsun. Tamircilerden çünkü uğraşmaktan bıkıyor insan. Eski araba çok problem açıyor. Şöyle hem yol hem de çekim yapalım. O yüzden arabayı dedim biraz daha iyi olsun. Sıfır alacak tabii ki bütçemiz yok. Sıfır arabalar nereden baksan bir otuz bin eurodan başlıyor. Yani otuzun üstü bir kere yani. Öyle diyeyim ben size.
Ha alırsınız yirmi beş yirmi yedi falan alırsınız sıfır araba ama o da tabii bizi, ben arkadaşlar bir, bir doksan boyundayım. Yani bir seksen yedi tam boyum olarak söylemek gerekirse yüz otuz kilo geliyor. Şimdi ben gidip de ufak bir arabaya binemem arkadaşlar. Bu araba benim için ideal. Onun için ben de bu arabamdan memnunum. Yani tavsiye ederim. Şimdi alanlara da Mazda gerçekten, yani şimdi reklam da yapmış gibi oluyorum ama yani ben gayet güzel araba yapıyorlar. Kolay kolay arıza vermiyor. Elektroniği çok iyi. Yani tesisat olarak çok acayip özellikleri var arkadaşlar. Şimdi bunu girdiğiniz zaman web sitesine zaten görürsünüz, yani web sayfasında. Onu söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz yer aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika uzaklıkta bir yer. Innsbrucker Platz. Ben Kreuzberg'de oturuyorum. Yani bu Türklerin yoğun yaşadığı yerde oturuyorum. Burası Küçük İstanbul olarak geçiyor. İnşallah bir gün onun da videosunu sizinle beraber çekeriz. Tabii çok vardı elbette yani Kreuzberg'de çekim yapanlar ama ben size tekrardan bir çekim yaparım yani. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben şimdi haftada altı gün çalışıyorum. altı gün ama biz otuz dokuz saat çalışıyoruz. Yani günlük saatlerimiz her gün aynı değil. Bazen sekiz saat çalışıyoruz. Bazen altı saat çalışıyoruz. Bazen altı buçuk saat, yedi saat. Bizim çalışma saatlerimiz değişiyor ama haftada haftada otuz dokuz saat. Mesai yaptığımız zaman tabii onlar ekstraya giriyor. Ama bizim bir bel-, belli bir dinlen-, dinlenme süremiz var hafta içinde. Onu almak zorunda kalıyoruz. Yani istediğimiz kadar çalışamıyoruz. Çünkü istirahat süresi var. Gün içinde de mesela dört buçuk saat çalışınca kırk beş dakika bir pauza yapmamız gerekiyor. Yani mola vermemiz gerekiyor. Onu çok hassaslar gerçekten. Bu trafik kuralları burada diğer kanunlar gibi çok hassas yani çok uygulamada çok gerçekçiler arkadaşlar. Yani hiç affetmiyorlar bir şey olduğu zaman. Onun için herkes genelde kurallara uyuyor. Bundan kaçış yok. Zaten çalıştığımız firmada e, ufak bir firma değil. Aşağı yukarı on dört bin kişi falan çalışıyor bizim firmada. Yani şöyle diyeyim ben size. Bizim çalıştığımız firmada aşağı yukarı iki bin beş yüz kişi. Çünkü esas B V G denilen firma esas işveren oluyor. Biz B T onun e, kardeş firması oluyoruz. Yani aslında taşeron firma oluyor da. Ama şimdi taşeronlukta şöyle bir şey var. Tabii biliyorsunuz firma taşeronlara genelde aynı parayı vermez kendi işçilerin gibi. Ama biz aynı para alıyoruz B V G işçilerinden. Yani kazandığımız para aynı. Onun için yani ha B V G'de çalışmışım ha bu B T Transport'ta çalışmışım. Bir şey değişmiyor bizim için. Hatta ben çoğu şeyini Bizim firmanın daha iyi bulduğum için esas firmaya gitmeyi hiç düşünmedim. Yani düşünmem de. Çünkü zaten yani memnunum firmamdan. O ödemeleri iyi. Zaten B V G'ye gitsem ne olacak? Yani aynı parayı alacağım. Bir de bu rahatlık yok bizde. Yani bizde gerçekten sonradan kurulan bir firma olduğu için teknolojik olarak da bayağı, şöyle bir yol verelim karşıdan gelene. Teknolojik olarak da bayağı yenilikler var. O yüzden yani ben firmamdan memnunum arkadaşlar. İzi, dediğim gibi daha önce de konuştuğumuz gibi izinlerimiz iyi. Her türlü olanağımız var. Ya bir yarın bir gün bir işimiz çıksa izin isteyip izin de alabiliyoruz. Yani yarın işte bir işim var, doktorda bir randevum var. Arkadaş ben yarın gelemeyeceğim dediğimiz zaman hay hay diyorlar, tamam diyorlar. Yani bir karşı çıkma falan olmuyor. <clears throat> Onun için çalışmamız gayet. Başımızda kimse yok. Yani başımızda patron yok. Yani biz kendimiz tek başımızayız. Arada bir denetlemeler oluyor. Senede bir defa, iki defa bizi kontrol edenler de var tabii. Nasıl sürüyoruz, nasıl şey yapıyoruz. Zamana uyuyor muyuz? Burada mesela zamana uyumak zorundasınız arkadaşlar. Yani öyle kaptırdım gittim bir önce durağa gideyim yok. Burada her durağın bir e, varış saati var, kalkış saati var. Yani genelde bir dakika olur. Ve mesafe uzun olduğu zaman iki dakika arayla olur. Yani diyelim ki bir yirmi dokuzda bu durak varsa iki yüz metre ilerideki durak dura, duran saati bir otuz oluyor. Yani bu zamana uymak zorundasınız. Gece bir kere kesinlikle bir dakika önce gidemezsiniz yani. Çünkü otobüste insanlar kaçırmasın diye gece e, yarım saatte bir çoğu yerlerde e, otobüs geçiyor. Gece hattı olduğu için. Gündüzleyin her beş dakikada on dakikada bir otobüs var. Onun için geceliğin erken gidemiyoruz arkadaşlar. Gündüzleyin bir dakika iki dakikaya kadar tolerans tanıyorlar. Ama geceliğin öyle bir şansımız yok. Arkadaşlar fazla kafanızı şişirmek istemiyorum. Şimdi burada bu videoyu kapatmak istiyorum. Ee, bir dahaki çekimde tekrar görüşürüz. Ben şimdi varacağım yere varayım. Uzatmayın bu işi çünkü sıkıcı oluyor. Tahmin edebiliyorum. Ben de YouTube izliyorum. İnsanlar bir şeyi fazla uzattıkları zaman insanlar pek seyretmek istemiyorlar. Onun için değişik şeyler çekmek istiyorum. Şimdi burada bunu kapatıyorum. Vardığım zaman tekrardan ilk otobüsü alacağımız yerde size tekrardan bilgiler vereceğim. Birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Innsbrucker Platz'a geldik. Şöyle bir göstereyim. Evet, Innsbrucker Platz burası. Şöyle kısaca göstereyim. Bu giden yüz seksen yedi hattı. Biz o tarafa doğru gitmeyeceğiz. O Turmstrasse tarafına gidiyor. Bizim gideceğimiz yön Halboweg, yani şurada gözüküyor.
Kaç dakika var? altı dakika sonra geliyor benim otobüsüm. Şimdi arkadaşlar biz e, bilmiyorum Türkiye'de nasıl ama burada e, her gün değişik hat kullanıyoruz. Yani her gün aynı hat olmak zorunda değil bizde. Türkiye'dekiler bilmiyorum her, her, her gün aynı hattı mı kullanıyorlar da. Bizim öyle aşağı yukarı biz kırk elli tane hat bilmek zorundayız yani bizim garaj olarak. Onun için e, bizim ya bir bakıma iyi oluyor yani her gün aynı hatta sürmek de insanı biraz sıkar. Bizim öyle bir derdimiz yok. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ee, ben şimdi otobüse bindiğim andan itibaren çekim yapamıyorum. Çünkü burada Datenschutz olayı var. Yani insanları çekemiyorsunuz. Bir de çalışma yerinde insanlar e, çalışırken elektronik bir şey kullanamıyoruz otobüste. O da yasak. Onun için size otobüs sürerken değil de öncesi ve sonrası olarak size çekimler yapacağım. Onun için e, kusura bakmayın. Başka şansım yok. Anca şöyle olabilir. Yani yanımda birisi olursa beni çekerse, sadece beni tabii. O zaman belki olabilir ama onun dışında da öyle bir şansımız yok. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim çünkü otobüsüm gelmek üzere. Hazırlayayım. Minderim var. Onu hazırlayacağım. Eldivenlerimi takıyorum. Ee, bazı şeylerim var yani otobüste kullandığım. O gereçleri hazırlıyorum ki geldiğim zaman hemen otobüse binip devam edebileyim. Biz böyle otobüsleri bizim belli bir noktalarımız var. Oralarda değiştiriyoruz. Şimdi bu gelen arkadaş mesela ee, ne zaman diyor? üç dakika sonra gelecek. üç dakika sonra gelen arkadaş burada işi bitiyor. Eğer molaya girdiyse molasını burada aşağıda yerimiz var. Metronun içinde odamız var. Orada yapıyor. Yoksa evine buradan gidiyor. Biz şimdi buradan sürüp tekrar bir dahaki teslim edeceğimiz arkadaşa kadar otobüsümüzü devam ediyoruz. Onun için size şimdi kısa bir görüntü yapıp ondan sonra noktalıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.